Oo, çok iyi kabardı. Nasıl yapıyor? Bu kısmı nasıl yapıyor ben anlamıyorum.
İşte organik yumurta nasıl oluyor?
Özgün olun, özgün olun. Olmuyor.
Çay hazır değil mi daha?
Hazır hazır. Hazır.
Az kaldı, az kaldı.
Biraz dinlenmesini bekliyoruz.
Abi şuraya ya, şu ortama bak.
Mükemmel.
Atacan ne haber?
İyiyim.
Atacan'la dün akşam tanıştık. Bayağı bir kaynaştık herhalde, öyle mi Atacan?
Evet öyle.
Hadi bakalım. Bizim buralar genelde bomboş olur. Doğa, doğadaki canlılar ve ben birlikte yaşar gideriz. Ne zaman ki üç beş günlük bir tatil olsa buralar dolar.
Yavaş yavaş yavaş. Vay be. Kızın birkaç gün eğitimi var. İşte bu kadar. Oldu mu?
Geçmiş olsun. Az sonra gelir. Alacağın gazı. İnsanlar gelir. Oo, misafirler var.
Merhaba.
Hem de el kalabalığı geliyor. Merhabalar. Hoş geldiniz.
Merhaba, merhaba.
Didem, en son ilkokul ikideyken gelmiştin galiba buraya.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Masalar kurulur.
Tuz vereyim mi bir tane?
Evet, lazım.
Termos, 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 termos.
Nerede?
Oturulur, yemekler yenir.
HasAN Şef, omlet müthiş görünüyor.
Daha dur.
Sen bu işin
Daha başlamadı.
Size yaptı mı omlet?
ustasısın.
Nisan sen hiç yedin mi omletinden?
Daha başlamadı. Sen ne
Yiyeceğim, ben yemez olur muyum?
Sohbetler yapılır.
Ondan sonra boks diyor buna. Beden odaklı travma. Kahvaltı ettik. Didem'in arkadaşının annesiyle buluştuk. Arkadaşıyla buluştuk. Epeydir görmüyorduk.
Doğada yürüyüşler yapılır.
Karpuz yerim ben.
Horonlar oynanır.
Yavaş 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 yavaş.
Kimileri günübirlik gelir, kimileri üç beş günlüğüne gelir.
Buradayım. Sen bir yere gidecek misin?
Ben bir yere gitmiyorum işte. Akşam Nurcan ablam illa gidinceye kadar şeye, evcilere gidip geleceğiz.
Burada biraz doğa özlemi, yeşil özlemlerini giderirler. Fakat sonrasında hop,
Unuttum.
Haydi gidiyoruz.
Unuttuğum için yapamadım.
Hadi. Evet.
Hadi oğlum. Burada kalsın yine.
Yani geldikçe hatırlatalım sana.
<laughs> Evet, geldikçe hatırlatırsınız geçmezse.
Tamam mı? Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bekleriz, yine gelin.
Ay, geliriz inşallah.
onlar gittikten sonra bizim burada toz pembe bir hayat yaşadığımızı sanırlar herhalde. Tıpkı onlarla birlikteyken yaşadıklarımız gibi.
Canlar gelin bakalım, gelin bakalım. Hoş geldiniz. Buranın da tabii ki pek çok zorluğu var, sıkıntısı var. Hayat sürekli oyunla, sohbetle, yemeyle, içmeyle geçmiyor. Ne? Yemek istiyorsunuz ama gün boyu yediniz zaten. Ne? Söyleyin. Ne söylemek istiyorsunuz? Sen özellikle anlat. Ha ha, anlat bakalım. Ne demek istiyorsun? Ama en azından özgürüz biz. Ben burada özgürlüğümü yaşıyorum. Hadi bakayım. Bu mudur? Atacan heyecanla seni bekliyordu.
Hemen inmem lazım.
Atacan kim geldi?
Annem.
Seni bekliyor sabırsızlıkla.
Ben de seni seviyorum. Hemen geliyorum oğlum.
Aşağıdaki icraat ne? Oo, suya girmeler başlamış.
Siz ne yapıyorsunuz? Yoğun musunuz?
Ama suya girilemiyor henüz.
Evet.
Değil mi?
O.
İşler çok.
Demek üstüne bir gezdirmek lazım yani.
Evet. Muhakkak diyor. Her
Oo, çok iyi kabardı.
Mayalı ekmek gibi oldu.
Nasıl yapıyor? Bu kısmı nasıl yapıyor ben anlamıyorum.
İşte organik yumurtanın sırrı.
<laughs> Çak.
Yok ya sana.
Gezen yumurtanın sırrı.
En azından yalan gezen tavuklarımız var. Arada bir
Evet, evet, evet.
ya burada olsa devamlı gezerler de.
Çok güzel. Böyle açık sarı. Hiç kızartma. Süper. Ama tabii birazcık değil. Didem zeytinlerin tadına bak.
Zeytinler İbrahim abi de kendi bahçesi.
Kamera alıyorsun değil mi buraları?
Evet hocam.
Ne diyorsun? <laughs> Almaz mıyım?
Hocam her yerde çalışıyorsunuz.
Tempoya gir, oba. Hoca coştur. Hemen kameramanımıza da teşekkür ediyoruz bu katkılarından dolayı.
Şöyle bir tadına bakmak isteyen omletin.
Hadi ilk tadım, ilk tadım, ilk tadım.
Bölelim, evet.
İbrahim Bey vereyim.
Yok, çok yedim ben. Üç tane yumurta yedim.
Buna kaç tane kırdın HasAN?
Neslihan'ın yüzünden.
Dört galiba.
Söylenmez, reklama girer.
Allah Allah.
Tarifimi kimseye söylemem.
Halbuki kamera tespit etti.
Didem,
Kaçırdı.
Hocam vereyim size.
ilk tadım.
Yiyelim.
Neslihan tadına bak.
İlk tadım.
Yedik. Ben tadını biliyorum.
Vereyim mi?
Sağ ol. Teşekkür ederim. <laughs>
E tam yiyoruz biz o zaman.
Ama sıcaktı şu an, bir saniye.
Yiyin yiyin. Afiyet olsun.
Hadi bakalım.
Hemen. Hadi birlikte.
Neden o çöpleri at dışarı.
Hmm.
Çok güzel.
Boynuna dolanır.
Tepki görelim, tepki.
Güzel.
Ha.
Harika olmuş.
Ay, çöpleri dışarı at, boynuna dolanır.
Hadi bakalım, afiyet olsun.
Ellerine sağlık.
Kol bastı zamanı.
Tamam, burada oynanmıyor değil mi?
Ne yapıyorsunuz? Çok anlamsız görünüyorsunuz. Hiç güzel de değil bence.
Işığa bakıyoruz, balıklara bakıyoruz.
Böyle biraz daha ayrı yerlerde oturun. Herkesin bir odak noktası olsun.
Bu yaşayan bir şey.
Suyun içinde bir ışık var ve sadece
Ben de balık tutuyorum. Ben de biraz çöp temizleyeyim.
Ha evet. Farklı şeyler yapın birbirinizden. Özgün olun, özgün olun. Olmuyor. Olmuyor, çok kötüler.
Ayhancığım çektiğinden emin misin? Eminim. Oh!
Bir daha bu ekip gelmesin.
Hiçbir şey yok.
Böyle çok güzel oldu. Herkes çok güzel dağıtmış.
Hı, çok güzel oldu.
Çekebilir. Gel, bak biri de ayakta, eli ayakta orada çok güzel. Gel. Tuğba orada güzel. Burada harika bir ışık
Ben balık yakalamaya çalışıyorum. Ha burada bir tane uzun yakışıklı esmer.
Tuğba, terliklerini bir arkaya çıkarabilir misin?
HasAN.
Tabii ki konsepti bozuyor.
Evet. Görünmesin. Çık kadrajdan. Evet. Rahşan'ın pozu iyi. Herkes böyle biraz daha kendi gibi. Evet.
Orijinal sesi de kullanacağım sayende orijinal sesi kullanamayacağım. Yönetmenim.
Ne ya?
İyice sev, iyice sev.
Bu kırılmış mıydı HasAN? Yok yok değil, onu kestik.
İyice sev, çok sev. Çok sev, çok sev.
Anlatmamış mıydım onu?
Daha çok sev. İşte bu.
Burayı Yahya'yla yaptık. Yahya diyorum.
Yok, ben tanıyorum ben. Tamam.
Haydi.
Biraz daha mı ses vermem gerekiyor? Ben alamıyorum gazı.
Çünkü daha gaz vermedim.
Gaz bana müzikle geliyor.
Az sonra gelir. Alacağın gazı.
Şimdi biraz daha çek. Biraz daha sesle çek, orijinal sesle. Onlar da.
Bir sussan da orijinal sesli çek. Şu anda sen de çek. Sen de olacaksın.
Hayır, ben olmuyor işte. Orijinal sesle süper çek. Sıfır.
Kahverengisi var.
Şimdi yeni video.
O erkek. Ve eşi. Böyle ikili ikili dans ediyorlar.
Eh. Öğretilen figürler. Öğretilen figürler. Öyle değil.
Bu da atmasyon. Balıkçıların uydurdukları.
Ayakkabılarım nerede? Hadi sizlere afiyet olsun.
Hadi sağ olun.
Kolay
Eh, köpeklere gene.
Hadi.
Üstünden atacağım üstünden.
Tony, Johnny kalk oradan.
Bana bunu veriyorsunuz ama ben bunu başaramam yani.
Üstünden atacağım.
Unuttum.
Haydi gidiyoruz.
Unuttum.
Doğanın bütün sesleriyle, renkleriyle birlikte hayat böyle işte. Kalın sağlıcakla.